Gazete yazıyor gazete.
Kızlar, elinizdeki işleri bugün çabuk bitirin. Sayım var, yarım kalmasın. Siz de bayanlar, elinizdeki işleri bugün biraz çabuk bitireceğiz, oldu mu? Buyurun.
Ee, biz sayım için geldik de.
Tamam, ben şimdi arkadaşları göndereyim, çalışmaya başlarız. Arkadaşlar, paydos, sayım var, gidebilirsiniz. Buyurun. Hayrettin, sen bir sandalye koyuver şuraya, beyler otursunlar. Buyurun. Şöyle geçin. Sağ olun. Hadi iyi günler. Benden istediğiniz bir şey var mı? İyi günler.
Teslimat makbuzları, depo giriş çıkış kağıtları ne varsa. Bir de eldeki malların cinsi, adedi.
Tamam. Ay, kusura bakmayın, ben biraz heyecanlıyım. Ya yeniyim de bu sayım işini de ilk defa yapacağım.
Telaşa lüzum yok. Zaten hep olan işler. Patron haber göndermiş. Bugün bir ara uğrayacakmış.
Ha Mustafa Bey, tamam. İyi gelsin. Ben size makbuzları getireyim.
Ali Akarsu.
Benim, buyurun.
Şuraya bir imza alabilir miyim?
Ne için bu?
Savcılıktan bir evrak getirdim. Aldığınıza dair imza. Buyurun. İyi günler.
Cemile Karaboğa'nın hakkınızda savcılığımıza verdiği şikayet dilekçesinin muhtevası sebebiyle ifade vermek üzere savcılığımıza başvurmanız lazımdır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.